Selamünaleyküm beyler. Şimdi yine ben yeni kanal açıyorum. Şimdi bak gördüğünüz gibi bende nasıl Brawl var, bir de Roblox. Her gün bütün ip kanalımda bir video atmaya çalışacağım. Şimdi bugün ne yapacağımızı söyleyeceğim size. Bugün nasıl Brawl giriyorum. Beyler bak abone olmayı unutmayın. Abone olursanız yeni video, bayağı bir video atarım. Bir de mutlu olurum. Abone olun, like atın ve yorumlara bir şey yazın. İstediğiniz oyunu yükleyin bari. Bak şimdi giriyoruz oyuna. Ee, birazcık oynayacağım. Sonra ben size söyleyeceğim nasıl indirildiğini. Gördüğünüz gibi yüz milyon taşımız var. Şimdi bu video size nasıl, nasıl, nasıl brawl yükleyeceğiniz video söyleyeceğim. Şimdi bak savaşlara girince bakın ne var. Bütün hepsi max zaten, bütün hepsi bütün kostümler var. Kesinlikle boyunu yükleyin. Bak gireceğiniz markete bak, markette isteyeceğiniz kadar taş alın. Bak ben sana eşek gibi taş aldım. Gördünüz mü? Galiba yarına kadar, bir saat kadar ya da yarına kadar dolmuştur. Şununla bak şu iki kutu, iki kutu var ya. Bak şu şu kutu, ona basarsanız oyunda size error error verecek. Oradan çıkartacak. Ama bak sakın şuna ilk basmayın. Bak ilk buna basın. Şuna basarsanız size bütün karakterleri verecek. Bir de şuna ikinciye şuna basarsanız size bütün karakterleri maxlayacak. Bu yüzden kesinlikle yükleyin. Bak çok güzel. Bak şimdi mega kutu atıyor. Bak çünkü bende bütün karakterler olduğu için max, gördüğünüz gibi. Ben şimdi istediğim, şimdi çok sevdiğim bir karakter, en sevdiğim oyunun karakteri Mortis. Al bakalım. Yanlışlıkla çıkma yere bastım da bir şey olmaz. Şimdi bak üç tane yıldız gücümüz var. Ben şunu seçeceğim. Çok seviyorum. Tabii ki de Mortis en sevdiğim karakter. Bakın. Kesinlikle yükleyin bu oyunu. Hatta Colette yeni karakter gelebilir bu oyuna. Nuls Brawl'ı. Güncelleme. Ben size zaten söyleyeceğim nasıl güncellendiğini ama bu videoda değil. Diğer videoda, ikinci videoda. Kesinlikle like atın ve unutmayın. Bak şimdi geliyoruz.
Bak ben size istediğiniz oyunu yükleyeceğim. Allah bak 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 sese bak. Oğlum ben sizin için ne varsa yapacağım vallahi he. Şu kayıp olacak lan. Zaten gördüğünüz gibi Mortis Bella. Çok güzel sesi var. Mutlaka yükleyin bu oyunu ya. Abi mutlaka yükleyin. Vallahi size tavsiye ediyorum bu oyunu. Amına koyayım ya. Ay, tabii tabii sıfırlar da. Ben yanlışlıkla küfür ettim, özür dilerim. Kusura bakmayın. Şimdi yine Santra oynayacağım ve göstereceğim. Birazcık maç oynayacağız. İşte bak şu oyunun çok güzel bir şeyi var. Güzel şeyi o da bak gerçek insanlarla oynayabiliyorsun. Çok güzel bir şey hop. Bir de istediğin karakter alabiliyorsun. Tabii ki de Nus. Ha, olmadı. Yine bak. Bak size ise size de nasıl nus nus ay nus diyorum ya. Nasıl dur. Ben size de bu nasıl nasıl yükleyeceğinizi ya. Ondan sonra söyleyeceğim nasıl Roblox yükleyebiliyorsunuz ama ben de olmadı. Kusura bakmayın. Ya ben benim böyle öksürüyorum ya bayağı bir. <coughs> O yüzden. Hadi. Şimdi videoyu durduracağım. Girdik beyler. Şimdi geçeceğiz, yazacağız. Brawl. Nasıl Brawl A P K? Ay çok iyi. Aşağı indiriyorum. Ve şuna basıyoruz. Oyun Club indir. Çok iyi. Bak. Sakın videoyu kapatmayın. Bak sakın. beş yüz yüz like gelirse size nasıl size nasıl güncellendiğinde ne göstereceğim lan. Haydi. Bak görüyorsunuz. Ben de zaten yüklü. Aşağı indiriyoruz. Bak şuraya geliyoruz. İstediğiniz sürümü diyorsunuz, tamam mı bak. Bak şurada bana indir A P K'lar yani mod. Bütün hepsi zaten mod. İstediğiniz şey yükleyin. Tamam mı? Ben zaten ilkindeki yükledim yani.
O da güzel. Ben ben diğerdekilerini görmedim. Dur geldiğimiz yere. Sonra bak şuraya tıklıyorsunuz. Yani aşağı download yerine basacağınız, ben de zaten yüklü Deniz Bay olacaksa olsun. Bak download dediğinizde şuralardan bir yerde indirme işareti gelecek ve yüklenecek. Ve video abone olmayı unutmayın ve like atın. İyi, haydi iyi günler.